Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Braum oynuyorum. Yanımda Kai'Sa var. Gayet güzel bir maç olacağını düşünüyorum ama şöyle bir sorunumuz var. İki tane ADC'miz var. Ama Vayne mid'de oynar herhalde ya, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şöyle bakalım. Tamam, kayıtta da bir problem yok. Arkadaşlar az önce şöyle bir şeyden maruz kaldım. Güzel bir BC oyunu hani oynamıştık ama kayıt almayı unutmuşum. Şu an yine bir korktum yani acaba kayıt almadık mı diye de. Yani bir sorun yok şu anlık. Onun dışında şöyle abi adamlar sağlam dürtüyor. Karşımızda Janna ile Jinx var. Valla hani Kai'Sa da güçlü bir karakter ama bakacağız. Ben size elimden geldiğince Braum abimizin nasıl güçlü bir support olduğunu göstermek. Ama çok dürtülüyorsun. EM olsa korurum da. Onun dışında arkadaşlar şu anda hani sol üstte size gözüküyordur rünler ve item dizilimi. Şöyle şey atacağım, bitkinliği atacağım. Şöyle seni stunlayabilir miyim ya? Ben şuradan kaçayım hele bir. Kanka hepsini ben yok. Birini sen aldın, tamam. Şimdi biraz da hani Braum'un skill'lerinden bahsedelim. Q'su belli bir şekilde şey yapıyor. Hani belli bir uzunlukta rakibe bir kafa boynuz <laughs> değişik bir şey oluyor. O rakibi yavaşlatıyor. Onun dışında E'si dost minyon olabilir. Dost hani bir rakip arkadaş ne ya? Takım arkadaşlarımızdan birinin yanına hani ışınlanmak gibi yani hareket etmemizi sağlıyor ilerlememizi. E'si şu şekilde kapı açıyor. Hani kapıyı açtığınız yöne göre tabii bu işlevlik gösteriyor ama yani belli bir oranda yani yediğiniz veya işte rakip bizim dostumuzun yediği hasarı şey yapıyor, önlüyor. Önüne geçtiğiniz zaman. Ultisi yerden kristaller mi diyeyim hani buz bu şeyleri çıkarıyor ve rakibi havaya savuruyor. Onun haricinde en önemli olan pasifinden biraz bahsedeyim size. Pasifi tutturduğunuz skill'ler olur, düz vuruşunuz olur veya işte o anki yanınızdaki takım arkadaşınız olur. O stackleniyor ve hani bir rakip üzerinde 4 stack olduğu zaman o stun yiyor. Hani bu da zaten Braum'un en tatlı ve en güzel özelliklerinden birisi. Bakalım hani base'imizi atalım, itemimizi alalım şu şekilde. İlk item Zeki alacağız zaten direkt gözü kapalı. Hani bütün supportlarda neredeyse en şeyi o oluyor tercih edileni.
Valla Fizz bize doğru geliyor ama bir geri döndü. Takımın durumu nasıl ona bakalım. Oo, Vayne Fizz'i iki kere kesmiş. Çok iyi abi. Bakın mesela size şimdi hemen kapı gibi göstereceğim. Hani yanlış hatırlamıyorsam skill'in adı öyle olması lazım. Ama adamlar 5 level olmuş. Şimdi biz de 5 olacağız ama. Bakın açtım. Adam bize hasar vuramıyor. Şöyle yollayamadık şeyi, köyü. Problem mi? Hayır. Ama Jinx güzel dürtüyor valla. Gerçekten güzel dürtüyor. Ha, Kai'Sa al birini. İkisini sen al, birini ben alayım. Kai'Sa da 5 level olsun. Rakibe gireceğim zaten. Ultim var. Şöyle kapı gibi açalım abi. Ultimi attım valla. Allah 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 Allah. Ha bak, Kai'Sa'nın yanına hemen ışınlandım, gördünüz. Şunu sanlarsak gayet... O! Nasıl öldüm ama ya? Abi Jinx çok güzel hasarı var ya. Kai'Sa hiç şey gösteremiyor ki. Hani oh, bir de sen de öl. Çok güzel abi. Neyse biz elimizden geleni yapalım arkadaşlar. Hani bir support olarak mid'de ne oluyor? Amumu Fizz'i kesiyor. Valla Fizz otobana döndü. Yani 1-4 bir onu ölüyor, bir bunu ölüyor. Umarım Amumu bize de bir gank atar. Ben onu nasıl yedim ya? Ha benim onu yemem imkansızdı. Şöyle vuralım. Ne oluyor? Vay vay vay. Aa, ejder ejder ejder. Onu unuttuk. Ben de geldim abi. Şöyle geleyim bakın hemen. W yani ikinci skill'e basıyoruz. Dost ejder şeyi bende kaldı, olur. Oradan bir Fizz gelecek ama. Şuradan bakayım. Aha bunu kapattık, bunu kapattık, bunu kapattık. Gel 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 gel. Bak şöyle kapı gibi açıyorum hemen. Çıt. Of of of, sen ne güzel hasar vuruyorsun ya. Ultim var ama Jinx'e ne yapılır bilmiyorum. Adam ebedi bitirmiş. Kankam dakikada 6 ya, sakin ol. Vayne niye ulti basıp geldi peki? O garipler ya. Al madem al. Al hadi gir. Hadi gir. Hadi ben tanklıyorum. Baba siz ne yapıyorsunuz ya? Vallahi çok garipler var ya. Hani adam ulti bastı geldi diye bu arada sırf öyle bir şey yaptım. O onu otomatik attı. Onu ben atmadım. Onu ben atmadım. Şu an bir ulti yesek var ya üçümüz birden ölürüz ha. Vay gelmiş.
Şöyle adamlar bize kule altı yapmak ister mi? Şöyle açtım duvarı. Bakın önledik hasarı, görüyor musunuz? Buyur kardeş. Gireceksin mi? Hadi hadi hadi. Hadi be. Vallahi bitkinliğim var. Oynar mıyız burayı? Jinx. Duy sesimi. Gel öldüreyim. Aa, Fizz bize geliyor olabilir. Çık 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 çık. Bak Fizz yok. Çık kanka. Hani valla genel hani haritaya açıp ses atacağım zaman FPS'im düşüyor ya. Zekimizi alalım. Bir tane kristalimizi alalım. Şöyle hızlıca lane'imize geri dönelim. Bakalım takımın durumu. Vayne 5-1 gayet iyi. Amumu 2-1, Camille 0-2 bir şey olmaz. Şeyimiz de 0-2. Kai'Sa'mız. Hani ben 0-1'im yani çünkü başta değişik bir öldük. Amumu geliyor. Benim de ultim var var ya. Üf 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 üf. Flash ulti bile atarım. Bak flash, tamam, flash'a gerek yok. Asist alamadık ama olsun. Buna saldıralım. Buna saldıralım. Bu bizim. Bak bunu alacağız. Hadi. Girin. Allah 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 Allah. Bak ben şöyle bastım. Aa, kill nasıl bende kaldı? Tamam olsun. Güzel bir kule altı şey yaptık. Güzel tankladım kuleyi. Şuradan gidelim. İtelim lane'i bir tık daha. Hoppala. Valla ben Amumu ile beraber oynayacağım. Mid'de olay var. Mid'e güzel bir müdahalede bulunuruz. Ultim hala duruyor. Hop hop hop. Hayırdır? Sen de gel bakayım. Ulti basayım mı? Bastım valla. Zıplattım onu. Vurun. Abo kaç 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 kaç. Nasıl kule vurdu ya? Şöyle base'imizi atalım abi. Çünkü hani burada yapabileceğimiz şey kalmadı. Canımız az. Öyle aman aman önde de değiliz. O yüzden hani ölürüm. Burada boşuna durmuş gibi bir şey var. Şöyle hızlıca geri gidelim abi. Kai'Sa da hafif kassa çok güzel olacak da işte halledeceğiz ya. Problem yok. Abo, abo, abo. Şöyle ben kapı gibi açıyorum. Vurun abi minyonlara bak. Ben bak vurun abicim Jinx'e, vur vur. Stun yiyecek. Bir tane daha düz vurun. Aman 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 aman. Kötü kötü çok kötü. Abo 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 abo. Camille oynar mı? Yok. Camille de oynayamaz bence. Geldik geri gittik. Ne yaptık? Bir kill çıkardık. Bota gitmemiz lazım. Hey, SS atamıyorum ki, oyun kasıyor. Hani size kötü bir görüntü kirliliği oluşturmak istemiyorum.
Şuradan ilerlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ufak bir baskın yedik ama problem yok. Hadi be, o kili çalsam var ya çok güzel olurdu. <laughs> Çünkü Kai'Sa şey yapıyor yani, yaptığı oyun hoşuma gitmiyor benim pek ya. Şurada bir olay var. Vallahi olaydan olaya koşuyoruz. Şöyle çok güzel. O kill tamam, bende kalmadığı daha iyi. Sana şöyle yetişeceğim kanka. Güzel. <laughs> O vallahi da bak. Görüyorsunuz değil mi? Hani şeyin yanına atladım Vayne'in. Bana asist geldi. Çok basit. Oynaması da çok rahat. Hani ulti menzili falan çok güzel. Ejderi alalım, güzel olur. Vallahi bu bak hemen şöyle bir totem çakalım abi. Aa, almışız zaten ya, ne kadar hızlı. Flash'ım olsa. Aa, görmedim görmedim görmedim. Orayı şey yapmayın. Şöyle açıyorum abi kapıyı bir. Valla bastım ultiyi yoksa cacık. Vayne vursa var ya yok edeceğiz de. Şunu verdim bitkinliği abi. Aa, sen niye bana giriyorsun ki kanka, ben supportum ya. Vurun vurun vurun, çok güzel. Çok güzel oldu. Bakalım abi kalyalara. Vayne çok güzel taşıyor. Hani helal olsun. Ben de elimden gelince korumaya çalışıyorum onu. Yani bilmiyorum yani, umarım güzel bir şey oluyordur yani video. Hani ne kadar hoşunuza gidiyor bilmiyorum ama. Vur abicim. Hani sadece tek attığımız videolar değil de hani böyle support oynamayı seven arkadaşlar için de güzel bir içerik oluşsun diye elimden geldiğince support da oynamaya çalışıyorum. O şekilde yani. Yani sen ilerle, ben de senin yanına geleyim. Güzel güzel anlaşabiliyoruz. Oo, Vayne'den güzel oyun, hem de çok güzel oyun ya. Vayne gerçekten çok güzel oynuyor bu arada. Kanka gel bu lane'i it. İt, it kanka, it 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 it. Ben bu kuleyi solo da alırım. Şurada ne oluyor? Vallahi orada bir şeyler oluyor ama. Bizimkiler aldı diye gitmiyorum. Ben burada minyon itiyorum. Biri mi öldü, ne oluyor? Ben burada kule açıyorum ama bak. Support'um, kule açıyorum. Saçmalama bak. Şu an yaptığım pek doğru değil ama siz yapmayın. Ben zevkten dolayı yapıyorum. Ama gel kanka, ölüyorum. Aha, geri geri geri. Şöyle bakın. Hop. Aha. Buna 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 buna. Allah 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 Allah. <laughs> Niye retreat atıyorsun ki? Güçlü mü değiliz? Ne oldu? Valla Vayne yargıya devam. Helal. Gayet iyi.
Şöyle base'ini bozayım mı senin? Haha. Hafiz ne alaka? Şöyle açtım vallahi bir şeylere. Bitkinlik verdim buna. Amumu, Amumu. Amumu. Ulti attım ama. Amumu kanka ne zaman? O hasarın hepsini ben mi vurdum ya adama? Tamam öldü bu, öldü hadi. Abi aha tamam aldım ben kill. Bak Q'muzun hasarı da çok güzel bu arada. Gel büyük minyon gel gel. Yani biz öldürmezsek kimse öldürmüyor adamları. Gayet iyi abi. KDA'mız 2-2-10. Hani güzel gidiyoruz. Tamam maçı Vayne taşıyan biz de elimizden geldiğini yapıyoruz zaten görüyorsunuz. Şöyle abi alalım. Koşalım vallahi. Orada bir aha öldü. Kayısı öldü. Allah'a emanet. Şöyle ilerleyelim abi. Takımın yanına gidelim. Hani support sonuçta. Tek başımıza hiçbir şey yapmama yani aksine takımı desteklememiz lazım. Şöyle bakayım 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 bakayım. Vayne zaten can fullüyor. Onun base atmasına gerek yok. Oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Birileri tek yiyor, bir şeyler oluyor. Ultim var. Jinx'i zıplattım. Vayne kanka. Kaçalım. Yok. Hani savaşmak falan yok. Kaç. Sadece kaç. Açtım kapıyı. Sen can fulluyorsun kanka. Ben alayım da bunları. Tamam şey de geldi. Aldık burayı. Sıkıntı yok. Şöyle attım. Çok güzel. Of of of. Vayne'den fena flashlar. Tabi geldi takım. Saldır. Normal. Oo ne oluyor arkada? Bir dakika ben görmedim. Hop. Hemen attık W'yu. Hadi be onu niye yedik ki? Devam devam. İttirmeye devam. Ya da dur baron yapabiliriz galiba. Şurada baron yapalım şeyi var mı ya? Bir tam buraları hiç kullanmadım. Ha, şöyle atacağız ses yapacak bir şey yok bak. Hemen bak hemen FPS drop ya. Affı yok oyunun direkt. Yani gözü kapalı FPS drop. Ha basement. Tam benim de adamın zırhı bitmiş. Şöyle yazalım baron yapalım. Arkadaşlar baron yağalım. O da olur yağalım. Yağalım yağalım. Yağmak daha iyi. <laughs> Botta lane itiliyor. Orayı bir durduralım abi. Of of şu minyonların güzelliğine bak. Vur baba. Allah hangisine verdiyse bak. Hatta şuna vurmak istiyorum ben ilk önce. Bu daha tatlı. Ya ben support'um burada lane itiyorum. Vayne şurayı iter misin? Çok saçma.
Abi ya support başıma şu yaptığıma bakın. Hayır ben şey yapmasam yapan kimse yok. Onun için yapıyorum. Tamam bundan sonrasını minyonlar tutar. Ya bakın ben orada olsam belki de kaybetmeyecektik. Saçmalığa bak ya. Kemil ne yapıyorsun? Bak gene kili ben aldım. <laughs> Bak botta yine minyon birikti var ya, o minyonlar bir kule alsın. Sizin başınızı nasıl ağrıtırım ama. Vayne koş kanka. Ölümüne koş sen. Ölümüne. Lan oğlum. Allah. Vayne var ya senin yüzüne Allah'ım. Ya çık çık kanka çık çık. Vur. Ha vur. Vur vur. Vurmaya devam, vurmaya devam. Tamam tamam sen toparladın kanka bak. Ben gerekli müdahalede bulundum, sen toparla. 4'te 4'ünü at baba. Çok güzel. Vur vur vur. Çok iyi. Bak ölümüne koruduk. Adam kuadrayı attı. Yani 4'te 4'ü bebek gibi attı. Helal olsun. Yani elimden gelince support diyorum. Ace attık. Muhtemelen maçın bittiği yerdeyiz. Adam report team demiş. Neden? Babacım ittirin bitirin ya. Uzatmanın manası yok. Dereceli maçtayız zaten. Taşıyan ben olsam bitirmek istemem hani. Muhtemelen onlar da o yüzden bitirmek istemiyor ama. Galiba maç bitti arkadaşlar. Bir maç sonu hasarlarımıza bakalım. Oho Penta. Vayne Penta attı. Çok güzel. Gayet güzel bir maç oldu. Videoyu ben siz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yani bilmiyorum, çok güzel bir maçtı. Umarım siz de zevk almışsınızdır. Hemen şuradan ilerle diyelim. Evet abi ödüller hesaplansın. Evet, evet, evet. Devam et diyelim. Evet altın ikilik bir winimizi de aldık. A almışız. İyi. Bak bize birisi like atmış. Ben de buradan hemen Vayne'i beğeneyim. Çok güzel oynadı. Çok hoşuma gitti. Evet abi A almışız. MVP zaten Vayne. Hasarlara bakarsak 10K. Ya Camille'den çok vurmuşum. Bak Vay kadar vurmuşum. Böyle olmamalıydı ya. Hani gerçekten Vayne temiz taşıdı. Neyse arkadaşlar dediğim gibi beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu ben siz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.